Kanser tedavisi ile ilgili gelecekte nasıl bir umut var? Kanser, hücrelerin kontrolsüz büyümesiyle oluşan bir hastalıktır. Çeşitli türleri vardır ve her biri farklı yaklaşımlar gerektirir. Bu çeşitlilik, tedavisini karmaşık hale getirir. Şimdiye kadar, kanser tedavisi genellikle kemoterapi ve radyasyon tedaviyi içerir. Ancak, bu yöntemler sadece hastalığın ilerlemesini yavaşlatır, tamamen iyileşme sağlamaz. Yeni araştırmalar, kanserin genetik kodunu anlamaya ve bu bilgiyi kullanarak tedavi yöntemlerini geliştirmeye odaklanıyor. Genetik tedaviler, hedefli ilaçlar ve immünoterapiler umut verici görünüyor. Sonuç olarak, kanserin tam tedavisi hala mümkün olmasa da, gelecekte bu durum değişebilir. Bilim insanları, kansere karşı daha iyi ve daha etkili stratejiler geliştirmek için çalışıyorlar.